Hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını'nın 12. bölüm setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkes dizimizin yeni bölümünü büyük bir sabırsızlıkla bekliyor. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Dizinin başrol oyuncuları ve konusu herkesin ilgisini çok çekiyor. Oldukça sevilen bir oyuncu kadrosu var. Dizide Kazım karakteri de birçokları tarafından beğeniliyor ve Kazım karakterinin her cümlesi diyebiliriz ki herkesin diline düşüyor. Tabii bu kadar güçlü bir kadro ve güçlü konuyla dizimiz reyting rekorları kırmaya devam ediyor. Her hafta kendi rekorunu kıran dizimiz umarız daha da yüksek yerlere gelecektir. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun.